Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Samsun maçını izliyoruz ha.
Evet arkadaşlar.
Demeyi unut galiba.
Bir şey yok.
Gol attı lan Osimhen.
Gol attı bile Osimhen.
Attı Osimhen.
Gerçek. Sayılıyor mu?
Osimhen başladı şovuna.
Maç 5-0 olmasın bir de de.
Başladı şovuna Osimhen.
Baba bundan gazlı zaten.
Icardi gitti, Osimhen geldi.
Gazlı.
Değil mi?
Hoş geldin kardeş.
Aleykümselam tamam. İçeride de maç izleyeceğim.
Aa, Icardi kenardayım.
Icardi burada.
Aa, Icardi formasını çıkarıyor Osimhen.
Öyle mi?
Sen bizimlesin diye görüyor musun sen Osimhen?
Adam çok soğuk. Hasta olmazsın lazım.
Raconu kesti Osimhen. Samsunspor zorluyor. Güzel oynuyorlar. Helal lan sana. Bu saatte maç mı olur amına koyayım.
Baba ben.
Gri hoş geldin lan.
Eye ya ben de. Hadi gari Yunus bir gol daha. Elçam kim bu ya?
Zor abi değil. Kimin hayatı iyi?
Kimin hayatı düzgün?
Bizim hayatımız çok güzel.
Ye iç gez.
Osimhen'in ayağını gördün mü? Ayağını yaladı. 32 yaz Kaan.
Şalay. Şalay oynuyor ha.
Şanaydı ya.
İyi.
Osimhen iyi bugün maşallah.
Hadi be kaçtı.
Ah be Osimhen gene çok boş atıyor ama Osimhen.
Evet.
Çok pozisyon iyi, böyle olmaz.
Gene kaçtı bak aşağıdan atsa.
Ya hiç atmıyor. Full kaçırıyor sonra laf yine.
Ondan sonra. Bak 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 bak.
Bunu da kaçıramazsın ya.
Bunu kaçıramaz ya.
Bunu da kaçırma kardeşim.
Sanayi. Ne oluyor lan?
O kaçıra geliyor oğlum bu kepçe.
Kolay gitmiyor mu buraya?
Dur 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 dur. Barış. Barış Yunus.
Aa Yunus.
Hadi Yunus.
Yunus. Aa. Hı-hı.
Osimhen vursana kafanı kardeşim.
Oğlum kaç metre zıplıyor yukarıdan gitti.
Ben olsam atardım. Kaan 30.
Adam 10 dakika var.
Abi kızlara nasıl sevdirdim kendimi. Benim sevgilim mi var?
Normal
Evet.
Ne bileyim ben.
arkadaş.
Konuş,
Normal okul arkadaş.
Şey de.
konuştan o şaka yap.
Evet.
Kız ne yapayım nasılsın de.
Biraz şey.
Kızı güldür.
Ha, evet, komik.
Güldür. Kızı gördün mü yere düş. Yuvarlan.
O zaman salaktı.
Siktir. Olsun.
Taktik bunları. Kızı görünce yuvarlan.
Güldür kızı sana aşk olsun.
Oğlum daha yaşın ufak ya.
Evet. Konuşuyor.
Ben de rahatsız oluyorlar diye. Sen böyle düşünürsen.
Evet.
Bu hastalık kardeşim bu.
Anksiyete var.
Aynen.
Psikoloji.
Anksiyete.
Psikolojisi bir sıkıntı.
<laughs> Anksiyete var sende. Anksiyete.
Hadi be Osimhen ya.
Anksiyete miydi?
Osimhen balon ya.
Anksiyete miydi?
Ankastre.
<laughs> Ankestra.
Anksiyete.
Osimhen balon kaç gol daha kaçırması lazım?
2 gol kaçırdı şu an.
5-0'lık maçı
Bak bak vuruşa bak.
atamadı.
Az daha içeriden vursa.
Anksiyete. Abicim bak. Davinson sakatlanma sakın.
Sakın.
Sakın Davinson.
Bu da sakatlan burnu.
Ha tamam, sıkıntı.
Maske takar ya.
Herkes maske taksın.
Ne oldu?
Umut adı.
Adın da güzel Umut bak. Her şeye Umut'ta baksana hayata.
5 liralık psikolog. Merhaba arkadaşlar, ikinci yarı başlamış. Osimhen de attı. Şimdi Osimhen nasıl attı? Penaltı mı ne?
Kafayı da attı ya. Bak.
Hangi?
Gözüne dikkat et abi.
Gol atmış Samsun işte, maç 2-1 şu an. Osimhen de ardından gol atmıştı.
Evet.
Emre Kılınç sarı kart. Sarı kart bu. Bu eski Galatasaraylı Emre Kılınç. Ne?
Ne oluyor oğlum? Hadi be.
Kaç oldu?
Kim o rövaşata? Davinson sen form...
Davinson.
Ne yapıyor oğlum bu adam?
Kaç şu an? 2, 2-0.
Bu adam ne yapıyor? 2-1. Defans oyunculara rövaşata çekiyor.
Bak.
Ah be, kim o?
Yunus mu?
Abdülkerim mi? Abdülkerim.
42 Apo mu?
Evet. Konya'dan doğan güneş be.
Davinson sarı yedi lan.
Dakikalar da
Davinson ne sarı yedi? Ha, diğer maç cezalı.
Bak.
Diğer maç cezalı.
Bilerek vuruyor. Belli yani. Bilerek vuruyor. Bak.
Diğer maç cezalı oğlum, biz Nelson'la ne yapacağız? Nelson iyi oynuyor ama ya.
Kim lan?
Bunlar da biz kapatırız, gol atmaya başlar. Osimhen gol yağdırır.
Kapattı iki gol geldi.
Ya yenelim de önemli değil. En zor deplasman bu. Samsun deplasmanı. Fenerbahçe deplasmanına ben korkmuyorum yani.
Hadi bitti mi bu?
Merhaba arkadaşlar, telefon sadece bittiği için golleri çekemedim.
Evet. Yayını kapattık, iki gol gelmiş.
Hacı Zahit atmış. Güzel gol.
Evet.
Ziyech'i gördük ilk defa sahada.
Geç pas vermiş.
Bir de Samsun gol atmış herhalde.
Evet.
Ama penaltı mıydı?
Bilmiyorum.
Penaltı galiba atmış bir şey.
Görmedim.
Kapat.